Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İngiliz basını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son görüşmesini değerlendirirken çarpıcı bir iddiada bulundu. Birleşmiş Milletler yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu'na katılmak üzere New York'ta bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Başbakanı Olaf Scholz ile görüştü. Görüşmede Türkiye ile Almanya ilişkileri, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin canlandırılması, bölgesel ve küresel konular ile birlikte Eurofighter Typhoon savaş uçakları ele alındı. Habere göre Türkiye, Almanya'nın Türkiye'ye Eurofighter Typhoon jet satışını onaylaması için baskı da yaptı. Basına kapalı yapılan görüşmenin detaylarına hakim isimlere göre Türkiye en az yirmi adet Eurofighter savaş uçağı satın almak için yaklaşık beş milyar euro değerinde bir anlaşma için tam saha pres yapıyor. Türkiye'nin ayrıca Meteor güdümlü füzeleri satın almak istediği ve yerli füze sistemlerine entegre etmek için Eurofighter'ların görev bilgisayarlarına erişim talep ettiği belirtildi. Eurofighter Typhoon özelinde satın alımın onaylanması için tüm paydaşların onayı gerekiyor. İngiltere, İtalya ve İspanya satın alımı olumlu yönde bakıyor. Aktarılanlara göre Almanya'nın Türkiye'ye jet satışını bir yıldan uzun süredir engellemesinin başlıca nedeni Türkiye'nin Akdeniz'de enerji arama konusunda Yunanistan'la iki bin on dokuza kadar uzanan anlaşmazlığı. Geçtiğimiz Temmuz ayında da Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nde Scholz'u satış üzerindeki engeli kaldırmaya çağırmıştı. Bu yılın başlarında Almanya, Suudi Arabistan'a Eurofighter Typhoon jetlerinin satışına koyduğu engeli kaldırmıştı.